Fısıldayan Ormanların Tuhaf Hikayesi. İnişli çıkışlı tepeler ve fısıldayan ormanlar arasında yer alan şirin bir köyde Maya adında meraklı küçük bir kız yaşıyordu. Maya'nın keşfetmeye karşı bir tutkusu ve parlak, maceracı ruhu uyan cesaret dolu bir kalbi vardı. Bir gün kaçan uçurtmasının peşinden koşarken Maya, fısıldayan ormanın kalbine giden gizli bir patikaya rastladı. Bu büyülü ormandaki ağaçlar, esintide dans eden sırlar fısıldayarak daha yakına eğiliyor gibiydi. Gizemli fısıltılardan yılmayan Maya, doymak bilmeyen merakının rehberliğinde daha da ilerledi. Her adımda orman renklerden ve büyülü yaratıklardan oluşan bir harikalar diyarına dönüşüyordu. Ağaçlar yıldızlar gibi parıldayan yapraklarla bezenmişti ve hava açan çiçeklerin tatlı kokusuyla doluydu. Maya dolambaçlı patikayı takip ederken tuhaf bir manzarayla karşılaştı. Uzun mantarların arasında saklambaç oynayan bir grup yaramaz peri. Kıkırdamaları ve kahkahaları ormanda yankılanıyor, Maya'yı oyunlarına katılmaya davet ediyordu. Maya gözlerinde muzip bir parıltıyla meydan okumayı kabul etti. Ağaçların arkasına saklandı, fokurdayan derilerin üzerinden atladı ve pırıl pırıl ateş böceklerinin etrafından dolandı. Perileri alt etmeye kararlıydı. Orman neşeli kahkahalar ve minik ayakların pıt pıt sesiyle canlandı. Heyecan dolu bir oyunun ardından Maya sonunda görkemli bir kurbağa taburesinin üzerinde saklanan ele avuca sığmaz Sprit liderini gördü. Muzaffer bir sırıtışla Sprit'i etiketledi ve karşılığında Spritler ona değerli bir hediye bahşettiler. Kadim, büyüyle parıldayan, küçük, parlayan bir kristal. Kristal Maya'yı evine geri götüren gizli bir yolu ortaya çıkardı. Maya sevinç dolu bir kalp ve büyülü kristali sakladığı cebiyle yeni arkadaşlarına veda etti ve tekrar dönüp oynayacağına söz verdi. Fısıldayan ormandan çıkarken Maya gülümseyerek arkasına baktı. Hayal gücünün ötesinde harikalarla dolu büyülü bir diyar keşfettiğini biliyordu. Elindeki büyülü kristalle maceralarının sadece başlangıç olduğunu biliyordu. O günden sonra Maya ne zaman macera çağrısı hissetse kristali yakınında tutacak ve ormanın fısıltıları onu yeni büyüleyici kaçışlara yönlendirecekti.